Şunu söylemek isterim Edirne halkına, kalbiniz ve damarlarınız Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'ne emanet, gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz.
Şifa bulmak için başka şehirlere gitmeye gerek kalmadı. Edirne Devlet Hastanesi'nde ilk kez açık kalp ameliyatı başarıyla gerçekleştirildi.
Fikret, Fikret.
9 Ekim 2015 yılında kabinenin 3 bakanının katılımı ile açılışı gerçekleştirilen 400 yataklı Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi Edirne'ye sağlık alanında birçok ilki de beraberinde getirdi. Yıllarca sağlığına kavuşmak için uzun kuyruklarda bekleyen, başka şehirlere giderek harcama yapmak zorunda kalan Edirneli, kente kazandırılan 400 yataklı hastane ile birçok olumsuzluğu da geride bıraktı. Ancak devlet hastanesinde bugüne kadar bir tek kalp ameliyatları yapılamıyor ve hastalar başka merkezlere başvurmak veya başka şehirlere gitmek zorunda kalıyordu. İlk kez gerçekleştirilen başarılı bypass açık kalp ameliyatı ile Edirne Devlet Hastanesi artık kalp operasyonlarını da yapmaya başladı.
Edirne Devlet Hastanesi'nde ilk kez açık kalp ameliyatı yapıldı. 60 yaşındaki hastamıza 4 damar bypass ameliyatı yaparak başarılı bir operasyon sonrasında hastamızı yeni bir hayata kavuşturduk. Ve bundan sonra da bunun devamlılığını sağlayacağız. Bundan sonra düzenli olarak her hafta belli aralıklarla benim gözetimimde yapılacak olan ameliyatlara devam edeceğiz. Ve bundan sonra bir devlet hastanemizde sağlık politikası olarak artık açık kalp ameliyatları başladı olarak kabul edebiliriz Edirne ilimizde.
Hastanedeki ilk operasyonu gerçekleştiren hekimlerden Doçent Doktor Korhan Erkanlı bunları söylerken, operasyonda görev alan bir başka hekim Operatör Doktor Ahmet Okyay ise vatandaşların artık bu hastalıklarda devlet hastanesinde tedavi olabileceğini ve farklı illere gitmek zorunda kalmayacağını belirtti.
Bugün Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'nde üniversite haricinde ilk kez açık kalp ameliyatı yaptık. Açık kalp ameliyatı 60 yaşındaki hastaya 4 damar bypass işlemi uyguluyoruz. Halkımız artık devlet hastanesinde bu gibi hastalıklarda sonuç alabilecek, farklı illere, farklı merkezlere gitmek gereksinimi duymayacak. Biz hizmet için burada, halkımızın tüm gereksinimlerini karşılamak için buradayız. Biz hastalarımızın artık il merkezlerinin dışına çıkmasını istemiyoruz. Bu tedavileri burada başarıyla uygulayacağız.
Hastanenin başhekimi Selahattin Kat ise Edirneli'nin kalp rahatsızlıkları için başka şehirlere gitmesine gerek kalmadığını şu sözlerle anlattı.
İlk kez Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'nde yapılan açık kalp ameliyatı bypass içinde kendi ekibiyle beraber İstanbul'lardan buraya kadar zahmet edip gelip bizim ekibimize beraber ameliyata girdiği için bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok şükür ki böyle bir hastaneyi, böyle bir devlet hastanesini Edirne'mize kazandıran devletimize ve Sağlık Bakanımıza sonsuz, sonsuz minnettarız. 30 Ocak 2017 tarihini biz asla unutmayacağız. Şunu söylemek isterim Edirne halkına, kalbiniz ve damarlarınız Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'ne emanet, gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz.